Çünkü her erkeğin elde edebileceği kadınlara gitmez narsistler. Ve seni sosyal çevrenden kopartırlar, seni ailenden kopartır, kendisine bağımlı yaşatırlar ve her şeyi senin iyiliğin için yaptığını söylerler. Bir adam bir tartışma sırasında hep mi haklı olur? Herkese merhaba, ben Asil Moray. Dünyanın en zehirli, dünyanın en riskli, dünyanın en tehlikeli insanını size anlatıyorum. Kişilik olarak en tehlikeli insan, narsist insanları sana anlatacağım. Bir narsistle nasıl başa çıkılır? Bir narsistle beraber sen neler yapabilirsin? Ama öncesinde gel bakalım o kişi gerçekten narsist mi değil mi? Sana neler yapıyor, sana neler çektiriyor? Bu maddelerden kaçını yapıyor? Ve öncesinde bir onu test edelim. Sonra sana çok fazla anlatacağım şeyler olacak. Narsist insanlar hep böyle kendini beğenmiş, bakın bilmem ne, o tarz insanlar olarak algılanıyor ama böyle bir şey yok. Narsist insanla birlikte olan kişiler ölüme kadar, intihara kadar sürüklenebiliyor ya. Hayatından vazgeçiyor. Hayatını bir hiç uğruna harcamaya başlıyorlar. Bağımlı yaşamaya başlıyorlar o kişi. Çok zehirli bir ilişki. Ayrılmak isteyenler bile ayrılamıyor. Çünkü adam izin vermiyor. Sana bunu anlatacağım. Nasıl? İlişkinin en başlarında hayatın aşkını bulduğunu düşündün değil mi? Ayağını yerden kesiyor. Diyorsun ki böyle bir adam olamaz ya. Bu nasıl bir adam? Ama bir narsist tamamen karşıdaki kişinin istediği bir role bürünüp en başından seni kendisine ufak ufak bağımlı hale getirir. Getirir, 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 getirir. Ortalama üç dört ay sonra buna emin olduktan sonra aniden buz kesilir. Buz kesildikten sonra sen ne yaparsın biliyor musun? Ne oldu ya? Sudan çıkmış balığa dönersin. Aa, aa niye böyle oldu diye dolaşırsın ortalıkta. Bu narsistin taktiği. Seni bağımlı hale getirip sonra aniden buz gibi kesilir. Seni eleştirmeye başlar. Senin zaaflarını oynamaya başlar. Sana her fırsatta kendini kötü hissettirmeye başlar. Gözün üzerinde niye kaş var demeye başlar. Ya sen niye böyle hafiften seninle dalga geçmeye başlar. Kilolusun der, bilmem ne der. Beni mutlu edemiyorsuna kadar gelir olaylar. Ve bu sırada sen ne yaparsın? Kendini kötü hissedersin. Dersin ki bu adam niye değişti ya? Bu adam böyle değildi ya. Ben niye böyle oldum? Kendimi tanıyamıyorum artık. Artık sen bir narsiste bağlı olmaya başladın. Sen bir narsiste bağlı olarak yaşamaya başladın. Kendini tanımıyorsun. Ve bitmek bilmeyen bir döngüye girmeye başlıyorsun. Nedir o? Ben bunun aşkını nasıl kazanacağım tekrardan? Nasıl tekrardan ben bu kişiyi kendime bağlarım? Nasıl yaparım ya? Beni çok seven adam gitti. Niye başka biri geldi? Bende mi hatalar var? Neler yapabilirim diye kendini yiyip bitirirsin ama narsist orada <laughs> falan diye kahkahalarını atar. Nasıl kendime bağladım ya? Egosunu tatmin eder o sırada. Çünkü sen ona bağımlı yaşamaya hale geldin. Ve senin üzülmenden keyif almaya başlar. Senin yıpranmandan keyif almaya başlar. Bir narsist asla empati kurmaz. Varsa yoksa hep o, varsa yoksa hep ben, hep ben, hep ben. Hep ben ya. Bir adam bir tartışma sırasında hep mi haklı olur? Bunu yaşadığını biliyorum. Sen ne yaparsan yap bir narsistle tartışmaya girdiğinde hep haksız çıkacaksın. O yüzden en iyi, en güzel taktik susmak.
Sana neler yapacağını anlatacağım. Ama bir narsistle asla tartışmaya girme çünkü o tartışmadan asla haklı çıkmazsın. Bir narsist haksızsa sen tartışmaya girdiğin an haklı olarak çıkarsın ilişkiden, dersin ki ben haksızmışım ya. Senin düşünme kabiliyetini ortadan kaldırır. Çok tehlikeli insanlar. Psikolojik desteğe ihtiyacı olan insanlar bunlar. Bu insanlar asla eleştiri kabul etmezler. Bu insanlar kendilerinin özel yaratıldığını düşünürler. Kendilerinin hep farklı olduğunu hissederler. Kendilerinin dünyada tek olduğunu sanarlar. İlgiye, takdire ihtiyaç duyarlar. Övgüye ihtiyaç duyarlar. Eleştiriyi asla kabul etmezler. Başarısızlıktan korkarlar ya. Başarısız olmak bu hayatta en büyük korktukları duygudur. Kendisine bağımlı yaşatırlar ve her şeyi senin iyiliğin için yaptığını söylerler. Sen öyle bir varlık olursun ki sen düşünemiyorsun, sen edemiyorsun. Senin aklın yok, senin yerine her şeyi o düşünüyor. Kendi çıkarları uğruna seni düşünüyormuş gibi gösterip aslında seni düşünmeyip kendisini düşünen insanlar bunlar. Ama bunu öyle bir güzel paketler ki, öyle bir güzel suçlar ki sen sanırsın ki aa evet ya, benim sevgilim beni düşünüyor. Demek bu hareketi benim için yapmış. Vay be, beni seviyor. Aslında hepsi kendi menfaati uğruna. Bunu anladığında iş işten geçmiş oluyor. Sen bir narsiste bağımlı hale gelmiş oluyorsun. Bunun adı aşk değil. Her ortamda sevilmek için ekstra efor sarf ederler. Bir insan ona sadece iyilik yapmış olsa bile düşünür ki bunun acaba benden menfaati ne? Kesin benden bir menfaati var, o yüzden iyi yaklaşıyor. Çünkü kişi kendinden bilir işi. Bu insanlar diğer insanları basamak olarak kullanırlar. Başarıya ulaşmak için tüm insanları harcayabilirler. Karşıdaki kişi dinlemiş gibi yaparlar ama asla dinlemezler. Ve seni sosyal çevrenden kopartırlar. Seni ailenden kopartır bu kişi ya. Bir bakmışsın kimse kalmamış etrafında. Bir bakmışsın hayatta sadece onunla yaşıyorsun. Her şeyi onunla yapıyorsun. Çünkü seni kendisine bağımlı hale getirdi bu kişi. Sana yazık değil mi ya? Sen terk etmek istersin ama en başa döner. Hayatım öyle değil, böyle değil. Seni ikna etmek için bin bir türlü çabaya girer ama sonra ilişki tekrardan aynı döngü haline döner. Ve çok fazla memnuniyetsizdir bu kişiler. Asla memnun olmazlar. Bu kişileri sen ağzında kuş tut, asla memnun edemezsin bu hayatta. Övülmeyi severler ama mütevazı gibi davranırlar. Çok tehlikeli insanlar olduğunu söylemiştim değil mi? Bir narsist basit kadınlarla uğraşmaz. Basit dediğim sıradan, yani böyle herkes gibi olan kadınlarla asla uğraşmaz. Farklı kadınlarla uğraşırlar. Çünkü her erkeğin elde edebileceği kadınlara gitmez narsistler. Kendilerini farklı görüyorlar ya, illa çok farklı kadınlara gidecekler. Çok önemli. Ya böyle asi, agresif, ya çok farklı, özgüveni yüksek, kaliteli, yani normal insanların yanaşmayacağı kişilerle birlikte olur narsistler. Özür dilemezler ve asla narsist olduğunu kabul etmezler. Bir psikolojik desteğe ihtiyacı olduğunu bir narsist asla kabul etmez. Hayatı sana altın olarak sunuyormuş gibi yapar ama sen bir altın kafes içindesindir. İlk başlarda her şeyin çok güzel olduğunu düşünürsün ama o kafesi sıkar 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 sıkar. Kendin boğulursun artık ya. Sen artık kendini tanıyamaz hale geldin. Bu videoyu belki gözyaşları içinde izliyorsun. Diyorsun ki evet, Benim partnerim bu şekilde, ben ne yapacağım? Ben aslında sevmiyormuşum diye belki bir uyanış içindesin şu an. Sana ne yapacağını anlatacağım. Birincisi, kendi alanından ve arkadaşlarından asla vazgeçmiyorsun. Bu en önemli taktik. Gerekirse hep onlardan destek al, onlara anlat, böyle yapıyor, şöyle yapıyor. Dışarıdan bir göz senin içinde bulunduğun durumu çok fazla iyi bir şekilde görebilir. Gerekirse bu konuda ben de destek olurum sana. Seans verebilirim, özel seans gerçekleştirebiliriz. Instagram'dan yazman yeterli. Kendi arkadaşlarından ve alanından, ailenden asla vazgeçmiyorsun. Birinci kural bu. Tartışmalarda bir narsiste asla haksız olduğunu kabul ettiremezsin. O sırada susacaksın, diyeceksin ki şu an çok fazla sinirlisin. Biraz yatıştığında konuşalım. Narsist şaşıracak, peki diyecek. Anlayamayacak çünkü ne olduğunu. Sonrasında ona değer duygusundan vuracaksın. Diyeceksin ki son zamanlarda senin gözünde kendimi çok değersiz hissediyorum. Bu davranışların bana kendimi değersiz hissettiriyor dediğin an onu değer duygusundan vurduğunda bir şansın var. Der ki ya değersiz nasıl hissettiririm ya? Ben her şeyi aslında onun için yapıyorum gibisinden bir şeylere girip bir uyanış sağlayabilir ama çok zor. Bu kişilerin tamamen psikolojik desteğe ihtiyacı olan kişiler, bunu asla unutma. Asla haklı haksızlık mevzusuna bir narsistle girmiyorsun. Çünkü narsistle yaşamaya devam etmek zorunda kalan insanlar var. Evli olanlar, çocuklar için ayrılamayanlar var. Bana gelen mesajlarda bunu dile getirenler var. Asla narsistle sen haksızsın dediğin an bitti. Narsistle asla haklı haksız değil. Olaylar üzerinden konuşmaya çalış. Sen bu konuda haksızsın dediğin an bir narsisti en büyük can damarına basmış oluyorsun. Sakın. İdare edeceksiniz. Bir narsistle yaşamak zorundaysan onu idare etmeyi öğreneceksin. Ama imkanın varsa ben sana söyleyeyim, ayrılman gerekiyor. Bu kişinin psikolojik desteğe ihtiyacı olan kişiler, evlenmediysen bence hemen ayrıl. O kişiyi onarmak veya düzeltmek zorunda değilsin. Ben seni düşünüyorum. Senin daha sonrasında yaşayacaklarını biliyorum. Neler yaşayacağını biliyorum. Nasıl bir çıkmazın içine gireceğini de biliyorum. Asla, asla. Yani bir narsiste bir ömür geçmez. Bu kişiler katil olabilir. Abartmıyorum. Çünkü bu kişiler asla empati kurmazlar ve gerçekten narsistlerin beyinde empati kurma bölgeleri gelişmemiştir. Bu ciddi bir psikolojik sorundur. Bu kişilerden lütfen uzak dur. Ama yaşamak zorundaysan asla tartışmaya girme. Ona arada değerli olduğunu hissettir. Bir şekilde idare etmen gerekiyorsa bunları yapmak zorundasın. Çünkü kimileri diyor ki bir narsistle yaşıyorum, ölümü düşünüyorum ama çocuklarım için ayrılamıyorum, ailem yok, kimseden destek alamıyorum diyenler var. İdare etmekten başka hiçbir şans kalmıyor senin için. Ama şöyle bir şans var. Maddi gücünü eline alıp bir şekilde kendi ayaklarının üzerinde durup hiçbir şey imkansız değil. O ayrılığı bir iki yıl öncesinden ayarlayıp ayrılabilirsin. Bunu başarabilirsin. Ama başaramayacaksan, o gücün yoksa da asla tartışmaya girme. Bir narsistle yaşamak çok zor. Seni ölüme bile götürebilir. Kahrından ölebilirsin, ayrılmak ister ayrılamazsın.
Bu insanlar ayrılmak istiyorum dediğin an en baştan itibaren tekrardan seni iknaya girerler ama baktı olmuyor. Benden ayrılırsan seni öldürürüm diyenler var ya. Bunlar inanılmaz narsistler. Çünkü sen kendisine bağımlı, aslında o sana bağımlı. Bir narsist içinde aslında çocuk gibi. Kırılgan bir çocuk gibi kırıldığında ortalığı dağıtıyor. Bir narsistle asla birlikte olmayı size nacizane tavsiyem bu. Bunlar tamamen ailesinden sevgi yoksun olarak büyüyen insanlar. Ailesinde çok büyük travmalar olan insanlar. Bu insanları onarmak senin görevin asla değil. Lütfen bunu bil. Hayat çok zor. Umarım bu narsistlerle yaşamak zorunda kalmazsın. Dünyanın en zor şeyi. Kendine çok güzel bak. Bunları yapabilirsin. Elinden başka bir şey gelmez. Yol yakınken anında dönmeni tavsiye ediyorum. Ve dönerken de ailenden destek almayı, arkadaşlarından destek almayı asla unutma. Çok ciddi bir konu. O yüzden bu konuda çok fazla espri yapma ihtiyacı duymadım. Duyamadım çünkü gerçekten önemli. Umarım bir narsistle yaşamıyorsundur. Umarım en yakın zamanda kurtulursun. Veya en yakın zamanda o kişi çok zor ama bir psikolojik destek alır. Kendine çok güzel bak, seni çok önemsiyorum. Sen unutma, olduğun gibi çok özel ve güzelsin. Şunu da söyleyeceğim sana. Bir narsistin birlikte olacağı kişi kafasında zaten şablon olarak vardır. Seni asla olduğun gibi kabul etmez. Seni o kafasındaki şablona göre tekrardan yaratmaya çalışır ve bu gücü kendinde bulacağına inanır ama öyle bir şey yok. Böyle bir insanla birlikteysen ve seni sürekli değiştirmeye çalışıyorsa, senin hareketlerini hep yadırgıyorsa, eleştiriyorsa vesaire bu tarz şeyler yapıyorsa işin gerçekten çok zor. Yol yakınken dönmeni tavsiye ederim. Kendine çok güzel ve özel bak. Öpüyorum. Hoşça kal.